Bülbül Ağa, haremde kim varsa herkes sorguya çekilecek. Bilhassa Halime Sultan'a hizmet etmiş olanlar.
Mesele nedir ağam?
Halime Sultanımız kayıp. Belli ki dün gece Dilruba Sultan ve Şehzade Mustafa ile birlikte kaçmışlar.
Şşt! Hatunlar! Şimdi bu menfur hadiseyle alakalı malumatı olan kim varsa bir adım öne çıksın. Madem öyle, iş bize düştü. Bülbül Ağa, Gölge Hatun. Alın şunları birer ikişer de iyice bir ezin kafalarını. Belki o zaman dilleri açılır.
Ben gördüm o çocuk. Του άνοιξα ένα κάστανο. Kestane yedirdim. Ama ben bilmiyordum. Şehzadeymiş.
Sonra ne oldu? Konuş.
Sonra bir hatun geldi. Aldı, gitti.
Kim bu hatun ve nerede?
Bilmiyorum nerede. İsmi Nemeşe?
Menekşe diyor. O da kayıp zaten. Birlikte kaçmışlar.
Eğer bizi kandırıyorsan vay haline, çuvala koyar, denize atarım seni. Anladın mı?
Ben bir şey görmedim başka.